Bu mevsimde en sık karşılaştığımız problemlerden biri de alerjik cilt reaksiyonları. Çünkü mevsim geçişlerinde özellikle bahar aylarında çiçeklerin açması, polen, hava değişikliği, ısı değişikliği, çeşitli tozlara maruz kalma ciltte de bazı alerjik reaksiyonlara sebep olmakta. Bunlar özellikle göz kapağı bölgesinde, yine yüz ya da vücudun herhangi bölgesinde kaşıntılı kızarıklıklar şeklinde hastalarımızın bize başvurmasına sebep oluyor. Bu durumlarda korkmadan eğer ki kızarık, kaşıntılı bir lezyonumuz varsa hemen dermatoloğunuza başvurmanız gerekiyor. Alerjik reaksiyonlarda kendimizi korumamız çok önemlidir. Bu sebeple biz kliniğimize başvuran hastalarda öncelikle tedavi planını hazırlamakla beraber acaba hangi maddeye karşı alerjimiz var bazı testler de yapabiliyoruz. Bu testlerin sonucunda alerjen maddeyi tespit edip hastalarımızın bu maddeden uzak durmasını sağlayıp aynı zamanda tedavilerini düzenliyoruz. Alerji kişiyi çok rahatsız eden bir problem olmakla beraber tedavisi de olan bir cilt sorunu. Ciltle beraber gözlerde sulanma, aynı zamanda boğaz kaşıntısı, hapşırıkla beraber de kendini gösterebilmekte. Bu sebeple bu şikayetleri olan hastalarımızın mutlaka bir dermatoloğa, bir alerji uzmanına başvurmasını öneriyorum.